Uzaydan dönen bir astronotun hani dünyaya bakışının nasıl tamamen değişebileceğini hiç düşündünüz mü? Yani sadece birkaç ay yörüngede kalmak, bir insanın gezegenimize, insanlığa dair algısını kökten nasıl dönüştürebilir? Bugün elimizdeki kaynaklar işte tam da bu merak uyandıran konuya odaklanıyor. Çinli astronot Chai Xuzhe, Tiangong Uzay İstasyonu'nda 6 ay kalmış ve döndükten sonra yaşadığı bir zihinsel dönüşüm var. Bunun arkasındaki psikolojik olguya bakacağız. Elimizde Chai'nin kendi demeçleri var, bilimsel analizler, hatta hükümet raporları bile var. Amacımız bu kaynaklardan en çarpıcı bilgileri sizin için damıtmak.
Evet, bu deneyim bilim insanlarının genel bakış etkisi dediği, İngilizce'de overview effect diye geçiyor. Aslında oldukça iyi belgelenmiş bir şey. Yani uzay yolcularında sıkça görülen derin bir bilişsel değişim aslında. Size sağlanan bu kaynakları şöyle bir mercek altına alıp bu etkinin tam olarak ne anlama geldiğini, yani bireysel ve toplumsal düzeyde neden bu kadar önemli olduğunu anlamaya çalışacağız. Bu sadece duygusal bir an değil, ölçülebilir etkileri de olan bir fenomen. Onu vurgulamak lazım.
Harika, o zaman hemen başlayalım. Kaynaklarımız bizi 1 Mayıs 2025'te dünyaya dönen Shenzhou 19 görevi mürettebatından komutan Chai Xuzhe'nin deneyimlerine götürüyor. Döndükten hemen sonra Çin Devlet Televizyonu'na verdiği bir demeç var, gerçekten dikkat çekici. Mavi gezegenimizi yörüngeden sayısız kez seyrettik. Dünya insanlığın ortak evidir ve onu birlikte korumalıyız. Bu sözler hani basit bir gözlemden çok daha fazlası gibi, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Sanki uzayın sessizliğinde kazanılmış bir manifesto gibi.
Aynen. Bu ifade tam olarak genel bakış etkisinin özünü yakalıyor aslında. Yani astronotlar dünyayı uzayın o karanlık fonunda böyle tek başına, sınırları görünmeyen, son derece kırılgan ama aynı zamanda canlı bir bütün olarak algıladıklarında gezegenle derin bir kişisel bağ kuruyorlar. Kaynaklarda NASA astronotu Ron Garan'ın da benzer derecede güçlü bir ifadesi var. Diyor ki, uzayda geçirdiğim süre boyunca anladığım bir şey varsa o da dünyadan gelmediğimiz, dünyalı olduğumuz. Dahası sadece evrende değiliz, evren biziz. İşte bu.
Vay canına.
Evet, bu o meşhur yapay sınırların anlamsızlaştığı, hepimizin aynı gemide olduğu hissini, yani ortak bir kaderi paylaştığımız duygusunu doğuruyor.
Peki bu etki sadece böyle güçlü duygusal farkındalıklar, çarpıcı sözler mi üretiyor? Yoksa kaynaklar bu yeni bakış açısının dünyaya döndükten sonra astronotların davranışlarına yansıyan somut sonuçları olduğunu da gösteriyor mu? Yani bu his günlük hayata, kararlara nasıl tercüme ediliyor?
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü kaynaklara göre evet, somut sonuçları kesinlikle var ve sadece çevre bilinciyle de sınırlı değil. Mesela Kanada hükümetine ait belgeler var elimizde. Bunlar çoğu astronotun görevden döndükten sonra çevreyi koruma konusunda çok daha, nasıl diyeyim, tutkulu hale geldiğini açıkça belirtiyor. Ama dahası da var. Bazı astronotların sanatsal veya yaratıcı faaliyetlere yöneldiği, hatta kariyer yollarını tamamen değiştirip insani yardım kuruluşlarında çalışmaya başladıkları falan kaydedilmiş. Bu sadece bir fikir değişikliği değil yani, bayağı köklü bir kişisel dönüşüm, öncelikler sarsılıyor adeta.
Sanatsal faaliyetler mi? Veya kariyer değişikliği. Bu ilginç bir detaymış gerçekten. Yani etki sadece gezegenimizi koruyalım demekten çok daha derine işliyor anlaşılan. Peki kaynaklar bu etkinin herkeste aynı güçte ortaya çıktığını söylüyor yoksa kişiden kişiye değişiyor mu bu durum?
Şöyle, kaynaklar etkinin yoğunluğunun kişiden kişiye değişebileceğini ima ediyor, evet, ama temanın ortak olduğunu vurguluyor. Yani dünyayı dışarıdan görmenin getirdiği o bağlılık ve sorumluluk hissi. Ve bu etki dediğim gibi sadece çevre bilinciyle de kalmıyor. Astronotların genellikle tüm insanlıkla bir birlik hissi yaşadıklarını, ulusal ve siyasi sınırların uzaydan bakıldığında ne kadar hani keyfi ve ince göründüğünü fark ettiklerini belirtiyor kaynaklar. Bu da onları doğal olarak barışın ve uluslararası işbirliğinin daha güçlü savunucuları haline getirebiliyor. Yani gezegeni o eşsiz noktadan gördükten sonra yerel çatışmalar anlamsızlaşabiliyor sanki.
Bu çok mantıklı geliyor kulağa. Peki Çin'in uzay programı özelinde bu deneyimin nasıl bir anlamı var acaba? Yani Shenzhou 19 görevi sadece teknik bir başarı mıydı yoksa bu genel bakış etkisinin Çin'in uzay vizyonunda bir rolü olabilir mi? Kaynaklar bu konuda bir ipucu veriyor mu bize?
Çok yerinde bir soru bu. Kaynaklar, Shenzhou 19 görevinin Tiangong istasyonunun bakımı ve bilimsel deneyler gibi pratik hedeflerinin yanı sıra, evet, Wang Haozhen'in uzaya çıkan 3. Çinli kadın olması gibi sembolik anlamlar taşıdığını belirtiyor. Bu tamam. Ancak daha derine bakarsak bu görevler Çin'in uzaydaki yeteneklerini sergilemenin ötesinde bir amaca hizmet ediyor olabilir. Yani bu tür uzun süreli görevler astronotlarına kaçınılmaz olarak genel bakış etkisini yaşatıyor, değil mi? Şimdi Çin gibi yükselen bir uzay gücünün bu dünya vatandaşı olma hissini, yani genel bakış etkisini kendi ulusal anlatısıyla nasıl bütünleştireceği veya bu etkinin astronotlar aracılığıyla topluma nasıl yansıyacağı, işte bu ilginç bir dinamik oluşturuyor.
Bu teknik kapasite kadar önemli, stratejik bir yumuşak güç unsuru da olabilir tabii.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani özetle Cai Suje ve sayısız diğer astronotun yaşadığı gibi uzay yolculuğu sadece bilimsel veri ve teknolojik ilerleme sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda insan bilincini belki de en temel düzeyde yeniden şekillendirebilecek derinlikte bir bakış açısı sunuyor. Mavi gezegeni uzayın o sessizliğinden izlemek, ona ve üzerindeki tüm yaşama karşı hissedilen sorumluluğu kaçınılmaz olarak artırıyor gibi.
Kesinlikle, aynen öyle. Ve bu genel bakış etkisi, farklı kültürel ve siyasi geçmişlerden gelen astronotların neredeyse istisnasız paylaştığı evrensel bir deneyim olarak öne çıkıyor. Bu çok önemli. Gezegenimizin karşı karşıya olduğu iklim krizi, kaynakların tükenmesi gibi küresel zorluklarla başa çıkmak için belki de en çok ihtiyaç duyduğumuz şeyi bize hatırlatıyor. Yani sınırları aşan bir işbirliği ruhu ve ortak bir amaç duygusu.
Peki, o zaman size şunu düşündürteyim. Eğer bir gün teknoloji bu genel bakış etkisini sadece seçilmiş birkaç astronotun değil de belki sanal gerçeklik veya başka yollarla çok daha fazla insanın, yani sıradan insanların deneyimlemesini sağlayabilseydi, o zaman gezegenimizin sorunlarına yaklaşımımız, hatta birbirimizle ilişkimiz nasıl değişirdi acaba? Üzerinde düşünmeye değer bir soru.